Gerisi full sporla alakalı. O yüzden direkt sizin haber linklerinize ve e, şeye geçeceğim abi. Konuşmak istediğim bir mevzu var burada. Çünkü e, yakın orta gelecekte ben bu konunun tekrardan hareketleneceğini e, düşünüyorum. Ne mevzusu? Açılım mevzusu. Merhaba, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Haha. Bitti sandınız değil mi? <laughs> Oh no, yes yes, yaklaş bakalım şimdi. <clears throat> Biliyorsunuz dün iki buçuk yılın ardından Recep Tayyip Erdoğan Diyarbakır'a gitti. Tam iki buçuk yılın ardından. Ee, orada bir konuşma yaptı. Ee, konuşmaların arasında tabii ki yine e, Kürt vatandaşlara yönelik söylemler de vardı ama orada çok daha bence önemli bir cümle kurdu. Orada dedi ki çözüm süreci. Çözüm sürecini ben bitirmedim. H D P bitirdi. Yani pardon, H D P birinden emir alarak bitir diye getirdi. Çözüm sürecini Erdoğan bitirmemiş. Yani çözüm sürecinin başarılı bir şey olduğunu düşünüyor ve söylüyor hala. Ee, ve bunu kendisi bitirmemiş. H D P bir yerden emir almış ve çözüm sürecini H D P bitirmiş. Çok iyi, müthiş. Ee, bunun üzerine işte tekrardan insanlar söylenmeye başladılar doğal olarak. İşte orada Biji Serok Erdoğan sloganları dağıtılınca aa, acaba tekrardan bir çözüm süreci mi geliyor? İşte birkaç bir hafta önce de biliyorsunuz H D P'li milletvekilinin bir açıklaması vardı. Biz Erdoğan'ın yanında yer alabiliriz ama önce hani onun bazı şeyler yapması lazım minvalinde bir açıklaması vardı. Böyle bir şey olsa şu an AK Partili vatandaşlar ne yapacak çok merak ediyorum. Ya. Gerçi ne yapacaklar? Yerli milli oldu diyecekler. <laughs> Öyle devam edecekler. Ee, yine kandırıldık. Bilmiyorum. Kandırıldık açıklaması gelemeden muhtemelen seçimi kaybedecekler zaten de. Şimdi neden böyle düşünüyoruz? Şimdi AK Parti'nin anketlerin hepsi, neredeyse hepsine baktığında AK Parti'nin artık M H P ile beraber e, kazanamayacağı, yani bu koalisyonla e, bir yere varamayacağı çok aşikar. yüzde kırkların üstüne çok zor çıkabiliyor çünkü birleşse dahi e, Erdoğan aday gösterildiğinde, ayrı ayrı parti oylarından bahsetmiyorum bile. O yüzden şu an e, yeni bir yol lazım AK Parti'ye, Erdoğan'a daha doğrusu. E bu, tabii ki arada başka iddialar da oluyor. Şimdi Bahçeli, Bahçeli'nin Erdoğan'la arasında sıkıntılar mı var? Ortada çok ciddi bir Süleyman Soylu meselesi vardı. Aslında AK Parti'nin içerisindeki onların diliyle klikler tarafından yalnız bırakılan, hatta hakkında şikayetler olan on beş milletvekilinin hakkında konuşmak için Cumhurbaşkanı ile görüştüğü iddia edilen bir Süleyman Soylu gerçeği var. Ee, bu aralar ekranlarda da fazla göremiyoruz zaten biliyorsunuz. Erdoğan da fotoğraf e, vesaire yan yana gözükmekten çekiniyor biraz. Düne kadar, dün sanırım Diyarbakır'da e, yan yana bir yan yana değildi işte, Süleyman Soylu arkada dururken ilk defa böyle uzun süreden sonra bir fotoğrafları çıktı. E, Süleyman Soylu'nun meselesinin önünde kim duruyor? M H P duruyor. Süleyman Soylu'nun M H P yakınlığı ve Devlet Bahçeli'nin Süleyman Soylu'ya olan desteği biliniyor. E Bahçeli ile de bir yere gidilemeyeceğini görünce artık M H P'de, şimdi M H P'li arkadaşlar sinirlenmesin ama yani hangi ankete bakarsan bak M H P'nin artık e, siyasi olarak e, ittifaktan ayrıldığında bitmiş bir parti olduğunu görebiliyoruz. Neden? Çünkü barajı geçemiyor. Ya şu anki sistemde bir ittifaka şey mecbur. Şu an için, şu andan bahsediyorum. E şimdi burada e o zaman AK Parti ne yapabilir? Barajı geçmek zorunda değil. E, ittifaktan ayrıldığında diyorum. İttifak içerisindeysen evet baraj problemin yok. Ama herhangi bir ittifakın yoksa barajı geç, geçmek zorundasın. İşte o baraj düşürme muhabbetleri vesaire de çıkıyor ya şimdi yavaş yavaş ortaya. E o zaman şimdi AK Parti ne yapacak? AK Parti'ye yeni bir e, yol lazım. Yeni bir oy kaynağı lazım. AK Parti burada ne yapabilir? Bir, yeni bir çözüm süreci başlatıp H D P ile yakınlaşabilir. Ama burada tabii ki sıkıntılar var. M H P ne olacak? M H P ve M H P, M H P yönetimi ve M H P tabanı, aa hadi tamam evet H D P ile bir işbirliği içerisine girelim, yan yana gözükelim der mi? Ya aslında normal baktığın zaman demezler. Neden? İki uçtaki partiden bahsediyorsun. Biri bir uçta, biri bir uçta. H D P ile M H P. Ama iş Türkiye siyasetine gelince ee, ve M H P'nin daha önce M H P yönetiminin de daha önce hakaretler ettiği insanlarla yan yana gelebildiğini görünce ulan yoksa <laughs> diyorsun. E orada H D P'nin tabii ki fikri duruşu önemli. Hani ne olacak, ne bitecek vesaire. O yüzden bu yani yüzde yüz olamaz değil. Hani minicik bir kapı bence bırakılabilir burada. Çünkü dediğim gibi yine Türkiye siyaseti. Ee, ama bu zor olan. Yani AK Parti, AK Parti bir tarafına M H P'yi alacak, bir tarafına H D P'yi alacak. Voltran gibi gezecek <laughs> yani, anladın mı? Bambaşka iki parça. Ki burada kitle var. Şimdi insanlar şey diyor, abi ne olursa olsun oy verirler şöyle böyle. E tabii ki bir kitle yine ne olursa olsun oy verecek ama AK Parti ee, kitlesini dönüştürmüş bir parti.
Yani şu an baktığında aslında on yıl öncesinden farklı olarak AK Parti kitlesi neredeyse artık tamamen sözde milliyetçi bir konuma gelmiş durumda. H D P'ye sürekli sert söylemler, hatta etnik köken konuşmaları vesaire falan filan. Orada işte hani H D P terörist, şöyle terörist, böyle terörist, orada ne olacak? Kitleden nasıl bir tepki alacak? Oy alayım derken oy kaybedecek mi? Yine aynı şekilde aslında burada H D P kitlesini de, H D P'ye oy veren vatandaşları da düşünmek lazım. Yani onlar da aa tamam bizim parti buraya yöneldi, hadi biz de yönelelim o zaman der mi? İlla ki olan bir kitle olacaktır da tam oylardan bahsediyorum. Yani orada ne kadar kayıp yaşanacak? Anladın mı? Öyle bir konuşuyorsun ki sanki H D P kollarını açmış, AK Parti bekliyor. Kollarını açmış demiyorum. Bir anlaşma olursadan bahsediyorum. Ki dediğim gibi ya tabii ki bu yine kesin karar değildir ya da bir yönetim açıklaması değildir ama bir milletvekili biz Erdoğan'la anlaşabiliriz ama yapılması gerekenler var dedi. Bu bir varsayım yani. Şimdi bir bu olabilir diye düşünüyorum. Ee, artık şunu iddia edenler var ama bence bu çok zor ve e, yani neredeyse imkansıza yakın. İşte H D P, M H P ile olan ilişkiler bitirilecek. AK Parti işte kendi yolunu çizecek. İşte tekrardan açılım süreci gibi bir süreç başlatacak. Daha e, farklı kitlelerden oy toplamaya çalışacak ama bu bence tamamen artık kendi ayağına sıkması olur. Neredeyse imkansıza yakın diye düşünüyorum ben bunu. E, bir üçüncüsü ve aslında bugün baktığında bugünkü noktaya göre en yakın olabilecek mevzu ne? Yani en gerçekleşebilir mevzu ne? Bu ne abi? Yıl iki bin on dört. Bakarız, kapat bunu amına. Ee, AK Parti H D P'ye yakınlaşmadan, ki biliyorsunuz çok sert söylemleri var. Hatta işte geçen gün çıktığında bile o şeyde çözüm sürecini biz bitirmedik, H D P bitirdi vesaire söylemleri de aslında orada e, şu anki duruşunu bir tık daha ortaya koyuyordu. E, hani o yüzden söylüyorum yakınlaşmaları zor diye. AK Parti H D P'ye hiç yakınlaşmayacak. Oraya yine duracak ama e, kendisi, AK Parti'nin kendisi Kürt oyları toplamaya çalışacak. Yani bunu da nereden toplamaya çalışacak? Daha böyle e, muhafazakar, daha İslamcı oyları toplamak için, ki dün, dünkü çıkartmasıydı da bence bunlardan birinin göstergesiydi. Devamı gelecek diye düşünüyorum. Çünkü kendi hali hazırda hazır kitlesi e, yetmiyor.
O yüzden ee, ne demiş? Neden sürekli siyaset konuşup boş boş sallıyorsun? En ufak fikrin bile yok. Boş boş atıyorsun. Senin bir fikrin olsaydı burada boş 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 demek yerine fikrini söylerdin, tartışırdık. Ama boş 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 demekten başka hiçbir bok yazmamışsın. Bu söylediğinin aslında tam tersi olduğunu göstermez mi? Teşekkür ederim. Ee, bence en olabilirlerden bir tanesi de bu. E, çünkü hani hem H D P ile o yıllardır şöyle kötü böyle kötü böyle terörist böyle terörist denilip kapatılma davası açılan H D P ile e, yakınlaşılmayacak, kitle üzülmeyecek. Bir taraftan sözde kapsayıcı e, bir AK Parti olacak. Çözüm süreci tam olarak değil ama çözüm sürecine yakın yine kendi içerisinde yaptığı bir süreç başlatabilir. Yani her yerden e, şuradan da toplayan buradan da toplayan AK Partisi'ne hoş geldin diyebiliriz. Ha bunun içerisine tabii ki farklı iddialar da atılıyor. Abi yakınlaşma olacak. Neden olacak? İşte bak Gergerlioğlu serbest bırakıldı. Hmm. İşte şey H D P'ye kapatılma davası açayım da H D P'ye kapatılma davası. Şu gerçekliğin hepimiz farkındayızdır diye düşünüyorum. Erdoğan H D P'nin kapatılmasını isterse H D P bugün kapatılır. Yani bilmiyorum hala ülkede hukukun vesaire hani bu sistemlerin özellikle siyasi tarafta bu sistemlerin hala hakkıyla çalıştığını düşünenler var mı bilmiyorum ama hani Erdoğan bugün dese ki <laughs> yapsa böyle hani bugün kapatılır. Hani bunu elinde bir koz olarak tutabilir. Çünkü sadece H D P'nin kapatılması değil, H D P içerisindeki insanlara siyasi yasak getirilmesi de var. Ee, ya bununla beraber aslında şu da siyasi bir adım olabilir ki bunu iddia eden insanlar da az değil. İşte AK Parti bir etnik kökenler üzerine konuşmayı hiç sevmiyorum. AK Parti bir Kürt partisi, yani Kürtlerin destekleyeceği bir parti e, kuracak. AK Parti'nin yanında olacak. Kürt vatandaşları o partinin altında toplamaya çalışacak. Oradan kendine destek toplayacak gibi söylemler de var. İmkansız. Bakalım. Ee, bir Kürt olarak gördüğüm kadarıyla Millet İsyan'da H D P'ye yönelecekken H D P'nin ampule ittifak olması kesinlikle oyları düşürecektir. AK Parti'ye oy verenler ise H D P ittifakını doğru bulmayıp oy vermeyecekler. Ben buna inanıyorum demiş. Az önce bununla alakalı da konuştuk. Bunu da söyledim zaten. Ya benim görüşüm şu bu arada. İlk defa vesaire geliyorsunuz. Hani ben burada bütün ihtimalleri sayarım. Olabilir diyorsam aa, kesinlikle bu olacak demek değil. Türkiye siyasetinde her şey olabilir. E, genel olarak siyasette her şey olabilir de hani Türkiye siyasetini haberleri izliyorsanız bile size anlatmama gerek yoktur diye düşünüyorum. Yani bugün anasına söven yarın bir anda of ne kadar yerli ve millisin <laughs> falan yani sarılabilir. O yüzden burada binde bir ihtimali olan bir fikri bile atıyorum ortaya.
Anladın mı? <clears throat> Ee, hani yoksa tabii ki H D P, M H P, AK Parti birleşecek de bir şey yapacak. Bunun çok zor olduğunun ben de farkındayım. Yani orada o işlerin öyle olmayacağının ben de farkındayım. Hadi böyle iddialar var. Aslında aklına da geliyor insanın. Atıyorum dursun köşede. Buna bir bakar mısın? Bakayım abi. Seçimlerde mevcut iktidar ittifaklardan birine girme arayışlarında olmadığını söyleyen he, bak tekrardan şunun altını bir çizelim. <clears throat> Seçimlerde mevcut ittifaklardan birine girme arayışlarının olmadığını söyleyen H D P eş genel başkanı Sancar, uyarıyorum. Eğer bu kadar açık konuşmamıza rağmen hala H D P muhalefetin adayına oy verir üzerinden strateji kuranlar varsa büyük yanlış yapıyorlar ifadelerini kullandı. Ee, şu an baktığın zaman H D P'nin elinde ciddi bir e, avantaj var. Nedir bu avantaj? yüzde on, yüzde on birlik bir oyu var. Aslında tabii ki e, kitlenin ne kadarı buna uyacak bilmiyorum ama e, bunu işte sağa kaydır, kaydırmayı başarabilirse sağ kazanacak, sola kaydırmayı başarabilirse sol kazanacak. E, bunu da sonuna kadar kullanacaktır muhtemelen. Çünkü siyaset, siyasete hoş geldiniz. Ya bu şey açıklamaların üzerinde de Erdoğan'la tekrardan görüşebiliriz, desteklenebilir vesaire açıklamaların üzerinde de aslında hiçbir şeyin hani söylediğimiz gibi imkansız olmadığını e, görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ha ama tabii ki bu halk tarafından nasıl bir tepki e, sebep olur, orası da apayrı bir mevzu. Yani şeyden bahsetmiyorum böyle tabii ki. Yani H D P dese ki bugün şuna vereceğiz. Yo ben ona vermeyeceğim diyen H D P'li de olur. Hiç oy kullanmayacak olan H D P'li de olur. Vereceğim diyen H D P'li de olur. Burada yüzde ve sayılar önemli aslında baktığın zaman. <clears throat> Yani ne tarafa yatırırsa, evet H D P'nin elinde şu an öyle bir güç var. Botu ben aldım şakası da bir şişirmeye başla abi. H D P AK Parti'yi desteklerse AK Parti gene seçimi kaybeder. Eğer C H P'yi desteklerse gene AK Parti kaybeder. Çok da sorun değil bence. O kadar basit bakmamak lazım ya. İşte orada ben kitlenin e, atacağı adımın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani mesela yine söylüyorum, burada e, yapan da olacaktır, yapmayan da olacaktır. Yüzdesi ve kitlenin büyüklüğü önemli. Çünkü demokrasi. Yani H D P dedi ki biz kimseyi desteklemiyoruz. H D P'nin işte o yüzde onluk oyunun kaç tanesi aa evet biz kimseyi desteklemiyoruz, kimseye de oy vermeyeceğiz diyecek. Ya da kaç tanesi ulan bıktık biz bu düzenden, çünkü ekonomi de sıkıntı, cebinde cebine vuruyor artık hani işin siyasetinde bir keş, kenara bırakırsan gidip hadi lan oradan falan deyip oy verecek. Ha, parti de yine H D P'ye verir, H D P'ye verecekse. Ama e, orada atacağı Cumhurbaşkanı seçimlerinde atacağı adım da önemli.
E, abi Avrasya yayında bir adam yazdı. İnsanları arayıp AK Parti M H P için sandık görevlisi olmak istiyor musunuz? E, onu başka partiler de yapıyorlar. Yani şu an tabii ki bir erken seçim konuşması için yani elimizde elimizde bir bilgi olmadığı için benim burada arkadaşlar evet erken seçim var falan demem saçma olur ama e, başka partilerde onu yapıyorlar. Çalışmalar var şu an. Seçim çalışmaları. Yani hatta işte bu sonbahar sonlarıyla iki bin yirminin ilkbaharı arasında da erken seçim olacağı söylemleri var. Bu sonbaharı hatta bayağı bir insan e, mantıklı görüyor bu sonbaharı. Vereceksiniz. <laughs> Vermezseniz siz bilirsiniz. Ya siz bilirsinizlik bir şey işte dediğim gibi biz bir tık daha e, duygusal baktığımız için aslında bugün yine bir anlaşma yapılsa e, H D P niye gitmesin ki karşı tarafa? Düşün, belli istekleri var, masaya oturuluyor, istediklerini alıyor. Zaten H D P'nin alabileceği oy belli, etki alanı belli. Ve oturdu, istediğini bundan aldı. Niye gitmesin ki? İşte orada yine kitle ve parti, yani oy veren vatandaş ve parti arasında ne kadar dinlenecek mevzusu ortaya çıkıyor. Oraya bakacağız. Bakacağım birazdan şeylere. Başlar abi. İki yıl dur bekle, Erdoğan'ın konuşmasını göstereyim abi. Bir saniye. Erdoğan çözüm süreci yazsam çıkar mı? Bu mu?
Samimiyetle başlattığımız bir süreci bunlar provoke ettiler. Zehirlediler, istismar ettiler ve sonunda tamamen yıktılar. Çukur eylemleriyle bölgede yaşayan tüm vatandaşlarımıza tuzak kurdular. Ferasetinizle, dirayetinizle,
Yani H D P'ye karşı hala sert söylemleri devam ediyor.
sağduyunuzla bu tuzağa düşmediğiniz için her birinize şükranlarımı sunuyorum. Üstelik bunlar ülkemizdeki ve Suriye'deki kardeşlerimizle kalmadılar.
Ama aslında baktığı zaman şimdi AK Parti böyle bir yola girmiş durumda. İşte ben buradan da oy çekeyim. Ben önce oy vermemiş ama ciddi bir oy kapasitesi olan buradan da oy çekeyim. Partilerle anlaşma yapmadan gideyim, doğuda dolanayım e, ve oradan oy toplayayım gibi bir yol izlese de bu ne kadar çalışacak? Yani bu şekilde atacağı bir adamın çok başarılı olacağını, adımın çok başarılı olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Kuzey Irak'taki bölgesel yönetimin de başına bela oldular. Artık ülkemizde işleyemedikleri cinayetlerine orada başladılar. Çünkü bunlar, unutmayın, Kürt düşmanı. Çünkü bunlar insanlık düşmanı. Çünkü bunlar coğrafyamızın ve medeniyetimizin düşmanı. Bunların olduğu yerde hak, hukuk, adalet, vicdan, fikir özgürlüğü, örf, adet kalmaz. Bunlar bin dokuz yüz kırklarda Türkiye'nin başına bir kabus gibi çöken tek parti C H P
Ne oluyor ya? <laughs> Hukuk ve ekonomi reformlarımızla, hak ve özgürlük açılımlarımızla aynı çizgide yolumuza devam ediyoruz. Son dakika Erdoğan.
zihniyetinin günümüzdeki versiyonudur. Kürt kardeşlerime yapılan zulüm başta olmak üzere bu ülkedeki tüm büyük günahların anası olan C H P ile yol yürümek de zaten
Okay bro.
ancak bunlara yakışırdı. Şimdi C H P ile H D P beraber yürüyorlar mı? İYİ Parti beraber yürüyorlar mı? Al birini, vur öbürüne. Birbirlerinden hiçbir farkı yok. Ama biz diyoruz ki şu karşımdaki topluluğu görünce bugün bir başka heyecanlıyım.
<laughs> Komik.
H D P'nin İstanbul'da ve diğer şehirlerde C H P'ye verdiği desteğin nedeni işte bu ideolojik akrabalıktır. Bir kez daha altını çizerek ifade etmek
İdeolojik akrabalık mı? Wow. Hmm, okey. Aynen. C H P ve H D P ideolojik akrabalık. Hmm.
istiyorum. Küresel emperyalizmin ülkemizde yaklaşık bir buçuk asırdır kaşıdığı bir yarayı kapatmak için, evet, çözüm sürecini biz başlattık. Ama çözüm sürecini sonlandıran biz olamadık. Çünkü çözüm sürecini bunların kötü niyeti, art niyeti, gizli gündemleri sonlandırdı. Güya siyasetçi kimliğiyle ortada gezenler de hiçbir zaman şiddetle,
Erdoğan düşmanı Bahadır. Allah belanı versin. Milleti Erdoğan'a düşman ediyorsun. Allah'tan korkun biraz. Şeref duyarım. İtin köpeğin duası da kabul olsa gökten kemik yağardı ama boşuna bela okuma mübarek gün.
terörle aralarına mesafe koymadılar. Hiçbir zaman meşru, demokratik hukuk düzeni içinde siyaset yapmayı düşünmediler.
Diyarbakır'ın Sur'unu, alim, ulema yatağı Cizre'yi, Silopi, köstebekler gibi kazanlara siz ne yapıyorsunuz demediler, diyemediler.
Diyor Erdoğan.
Şu anda
Dur, ne oldu? Olamaz, <laughs> hemen Karamollaoğlu'na geçtik. <clears throat> Diyor. Olaylar bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi ben açıkçası e, yakın orta gelecekte de bununla alakalı artık bu olayın nereye doğru gideceğini, nasıl şekilleneceğini, AK Parti'nin oy alabilmek için nasıl bir yol ilerleyeceğini kesin olarak da göreceğiz. O günler geldiğinde çok daha net bir şekilde zaten oturup konuşacağız. Bakalım. Ee, P K K ile Oslo'da görüşüp sonucunda sekiz yüz elli